Herkese Fragtist ekranlarından yeniden merhabalar. The Walking Dead Michonne'un ikinci bölümüyle, ikinci bölümünün ikinci bölümü. Wow. Devam ediyoruz.
The crew's gonna have to wait. We'll circle back when things cool off.
Better not take long. Don't like the thought of Oak left unsupervised.
Herhalde şu evini bir görsem bir mutlu olacağım.
There's a shortcut to my house.
Neden hoşlanmayacağız? Küçük bir yer mi? Tuvaleti mi yok? Bak tuvaleti yoksa gerçekten hoşlanmayabilirim. Bu bir problem. Aa, bu nedir? Evim bu deme.
It's not as bad as it looks. I know the way up. This'll work.
Nasıl tırmanacağız?
How are we supposed to climb this?
Carefully.
Kızım ayağın kaysa öldün gittin. Bir tek bir hatana bakar yani.
If we survive this, I won't complain about going up the rigging.
Until Dawn gibi oldu burası. Until Dawn değil Dawn.
Greg and I climbed it one by one.
Kızım bu her...
But I don't think we have time for that.
Siz kafayı yemişsiniz.
Follow my lead.
Has kafayı yemişsiniz. Tamam, çok güzel bir koruma yöntemi. Kabul ediyorum, hani zombiler falan çıkamaz. Normal insanlar bile çıkamaz burada. <gasps> İki kişi yapmayın. İki kişi gitmeyin.
Some fucking shortcut.
Üç kişi hiç gitmeyin. Salaksınız. Oğlum biri gitsin bari, biri ölmese diye. Ay ay ay. Ne düşünüyordunuz acaba? Acaba? Gerçi bu pek sağlam gözükmüyor. Soldan gideyim mi? Öldü. You died. Hakikaten birazdan Until Dawn'a başlayacak. Dawn. Dawn. Aaaa, Michonne. Özür dilerim kulaklık takanlar.
Michonne!
Çok özür dilerim.
You okay?
Holy shit. Hold on!
I got this.
Tamam, iyiyim, iyiyim, iyiyim.
I'll meet you up top.
Yukarıda buluşuruz. Hadi yürü.
I found him!
Oh! Aa, aa.
Go!
Shit!
Gidin dedim. Bu hiç iyi olmadı arkadaşlar. Ben size ne dedim? Ya manyak mısınız siz? Nasıl sapıklarsınız? Yağmur yağıyor. Bu şey paslı. Her tarafı göçmüş zaten. Ayağım bir kere suda kaysa kaza saplanıp öleceğim. Zombi olsam daha iyi. En azından bir şey hissetmiyorumdur. Hissedip bilmiyorum gerçi. En azından karnım tok, gözüm pek. Gözüm pek, karnım tok. Ya da ikisinden biri, hatırlayamadım. Oğlum zaten buraya bir kere çıksanız ikinci kez bir daha çıkamayacaksınız. Gitti. Allah'ım, adam taramalıyla tarıyor beni. <gasps> Au!
Eyvah eyvah eyvah.
Michonne!
Ya atla kızım diğer tarafa, fazla ağırlık yapıyorsun şuraya bak, diğer gerizekalı da geliyor.
Almost there.
<gasps> No! No bitch. Seni sevmem ama olmasa daha iyi. Gerizekalı herif, bir sen eksiksin orada. Bir sen eksiksin. Ölecek. Ölecek. Eyvallah olsun. Yanlış seçim yaptığı için mi? Sam atla. Oh! Kızı buraya kadar getir. Geri zekalı herifler ya. Üf.
Michonne,
Bu arada size gözüküyor mu bilmiyorum. Ekranın ortasında çıkıyor benim achievement'larım niyeyse. Hani böyle kenarda çıkar ya. Benimki ortada çıkıyor böyle. Şu anda niye bilmiyorum. Zaten bir oyunda bir problem var. Ben de en azından bir sürekli FPS kayıyor böyle, düşüyor çıkıyor. Böyle bir akıcı değil yani oyun. Niye bilmiyorum. İlk bölüm böyle değildi.
my house is up ahead.
Sanki bir hatalar var gibi ama hani böyle gözükmeyen hatalar ama yine de gözü rahatsız ediyor. Neyse işte onlar. Hayret bir şey. <sighs> Merhaba amca. Merhaba amcacığım. Bay bay amcacığım.
I found Norma's place a while back, when it was just a couple of boats anchored to a pier. They had some supplies just sitting out, and Norma caught me. I didn't think she was going to, but she let me go. And now Greg is dead.
Don't beat yourself up, Sam.
Peki neden gitmeni?
We all make mistakes.
Nasıl böyle bir şey yaptı Norma?
Move on.
İlginç.
Why'd she let you go?
She took pity on me. I told her my family was starving, and that was enough.
Ha. Norma buna izin verdi.
It's like you used up all the pity she's got.
Onu diyecektim. Bütün
I thought we could just hide this stuff on the ferry, but Greg, he didn't think it was safe.
eve yaklaştıkça kız tabii iyice duyguları ortaya çıkmaya başladı doğal olarak.
Listen. God, I'm dizzy.
Çok kan kaybettin normal. Aa, wow.
Thanks.
I'll clear a path.
You're not looking so good.
I feel even worse. Talking helps. I don't want to black out on you.
I'm with us, Sam. We're gonna get you home.
Ailen nasıl?
Your family, what are they like?
Dad was a lawyer, so I never won any arguments with him. My brothers
O zaman hiç dava kaybetmedi herhalde baban.
and Alex, they look up to Greg so much. They destroyed.
Benziyorlar değil, Greg'i seviyorlar manasında dedi. Hani onun gibi olmak istiyorlar gibi diyeyim, look up to dedi de.
I got this one.
Ney? Ya bir de bir şey diyeyim mi? Burası ne kokuyordur ha.
Stick close.
Öf. Leş. Herhalde bir süre sonra ona bile alışıyorsun yani, düşün.
It's too dangerous out here. Dad was right. He said none of us should leave the house. Walkers are trouble. People are worse.
Bu konuda katılıyorum. Bunu her zaman diyorum. Her The Walking Dead'de de söyleyeceğim.
It wasn't your fault what happened to Greg.
Huh. It's not what he's gonna think.
We'll help him understand, Sam. Sometimes you can't make good out of a bad situation.
Bir de ikinizi de getirdi diye bence problem yapabilir yani. Ulan hem kardeşini öldürtmüşsün hem de iki tane yanında adam var. Tanımadığımız bilmediğimiz, aferin sen.
I don't know. How am I supposed to tell my dad about Greg? It's gonna ruin him. I don't know if I can.
Söyleyeceksin.
Just give him the truth. He deserves to know what really happened.
E yani.
You don't know him like I do. After Mom, he isn't a fan of bad news.
Ya yaşadığın dünyanın farkında mısınız? Bu zaten yeterince kötü bir haber yani.
Made it.
Sam! Sam!
Oh.
Sam, wake up!
Acaba konuşmak enerjini mi?
Come here. Michonne, we gotta go.
Ah, nefes almayı bırakamazsın demedi bu arada. Hiç ara vermeden geliyorlar dedi. Yani hiç böyle rahat vermiyorlar manasında söyledi. Neyse, ay, bir küçük çeviri hataları önemli değil tabii de. İşte modu bozuyor biraz.
Abi niye değişiyor bu gerizekalı kontroller? Allah Allah. Önce W sonra S. Aynı yani açı da değişmedi bu sefer. The fuck Telltale? Şu ana kadar The Walking Dead 1 ile 2 arasında yapılan şey diye bir DLC vardı.
Almost there, Sam. Almost home.
400 gün. 400 gündü değil mi? 400 days miydi? 40 gün müydü yoksa? Aa unuttum. Neyse o arada yapılan mini seri azaldı. Çüş. Sakin. Buş.
Fucking move! Not one more step!
Siz bayağı sertsiniz.
We're not gonna hurt you. We just want to help this girl.
Sen kimsin? Kendi.
Dead? Did you kill her? Answer me or I'll shoot! I'm not fucking around. Sam's still alive, but she won't be for long unless you let us in.
Salak bir sakin ol ya. Sizin gibi salaklar yüzünden zaten böyle oluyor.
Sam?
Hemen böyle vuralım, ölsün gitsin. Tam haklısınız. Haklısınız. Dünya yeterince pislik.
Maybe you shot her. Or you.
Ay.
Then you'll come in here and kill everyone. I can't take that risk.
Eyvahlar olsun.
So just put Sam down and leave.
Kanaması var.
The longer you talk, the more blood she loses.
Sus ve içeri al. Geliyorlar.
God damn it. Ugh, fine. Get her in here.
Sen kal falan diyormuş Pete. Daha yavaş Michonne. Daha yavaş bebişim. Kızı yakalayabilirsiniz isterseniz. Sarışın kız var bak orada. Oo, sarı kız. Mavi gözlü falan.
Hurry! She doesn't have much time!
Olmaz, olmaz tamam. Kapıda da herkes ölü yazıyordu. <laughs> Herhalde içeri girmesinler diye. Oy.
Living room, on your left.
Kapıdan korktum.
Oh, Sam?
Eyvahlar olsun.
Sam!
Ay minicikmiş bunlar. Ben de daha gençtirler diye, daha büyüklerdir diye düşündüm.
Alex, get back! Your sister's hurt!
What's wrong with her? She's bleeding! Sam! This is bad. This is really, really bad.
We're gonna help her, okay?
Hakikaten benziyorlarmış ha.
Okay.
Ay çok sevimli şu.
What's your name?
It's James.
Okay, James. You got a first aid kit?
Kind of.
Get it. Fast.
<laughs> Çocuk da malladı hepsi. Tamam sakin olun, yapacağız. Sakin olun. Septik şoka girdi kız Allah'ım. Oh shot. Bayağı da iyi vurmuşlar ha.
Whatever we're gonna do, we gotta do it fast.
Pislikler.
Got it!
What are you doing with that? Sam, I got you. I'm here.
Yarayı temizle.
I need to clean the wound.
Aa, acır. Ay hissettim yani resmen.
Is the bullet still in there?
Didn't punch through.
We gotta get it out, right?
There's too much blood.
İçeriden nasıl çıkacaksınız oğlum onu? Ay ne yapacağım bilmiyorum, ne bileyim, bunu mu yapacağım? Ya daha çok kanarsa?
You're gonna have to use this.
O ne, kanı durdurmak için mi? Kanı mı emeceksin? Bilmem, ben doktor muyum? Yani şey yapıyorum. Allah'ım ilk yardım bile bilmiyorum. Başıma bir şey gelse kesin öldüm ya. Ih! Aa! Yarayı açıyorsun. Aynen kanı çıkarmak için. Ih! Ay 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 ay. Ay tamam, bir de zoom yapıyor ya yaraya. Öf.
Hand me that. Not gonna lie. This is gonna really fucking hurt.
<gasps> Aa!
Hold her down. You too.
We got her.
Eyvahlar olsun. Aa, bir de ben yapacağım. Çok güzel.
Oh, no.
Allah'ım bakamayacağım. Ah.
No, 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 no.
Allah'ım 4 kez mi yapacaksın?
Get away from her!
John!
What are you doing to my daughter?
Yarasını kapatıyorum bir susarsan.
With that? Are you insane?
Sen yapmak ister misin dostum?
You want to do this instead? Didn't think so.
James, let me.
Hadi. Yeter, daha fazla bakamayacağım şu yaraya. Aa. Ah. Kız yine az bağırıyor. Bir şey değil mi? Resmen gözüm şey oldu böyle. Resmen gözlerim doldu. Kız bayılmıştır zaten acıdan. Ay gözlerim doldu.
Is she going to make it?
Niye saçma sapan?
I can't lose her. I can't. My poor Samantha.
The bleeding stopped. That's what matters.
Ah.
Tell me.
Eyvah, şimdi bana kızma zamanı geldi.
What happened? You appear out of nowhere, with my daughter nearly bleeding to death?
That bullet was supposed to hit me. Got Sam instead.
Then it should be you lying on this table.
Ne yapayım, zamanı geri mi alayım? Max miyim ben?
Look at me. I don't know who the hell you are, but...
Ne?
Dad!
Az önce kızın hayatını kurtardım.
Dad?
Elimi öpmen lazım. Atı no.
Where's Greg?
Oh no. Ah. Eyvahlar olsun. Onu da mı ben söyleyeceğim? Eyvah. Bu aile benden sonsuza kadar tiksinecek.
Sam should be the one to tell you.
Tell us what?
Greg didn't come back with them.
What? What do you mean?
No.
Eyvah. Oo.
It's okay, boys. It's okay. I'm here.
Sinirlerim bozuldu. <sighs> Ney? Kıza ne oldu? Hala algılayamadım abi. Bırakacak mısın? Kıza dönüştü mü kızın? Ne oldu? Neyse, bunu bir sonraki bölümde görmek zorundayız. Çünkü zamanımız geçiyor. Dolayısıyla arkadaşlar ikinci bölümün ikinci bölümünde de böylece bitirmiş olduk. Yeniden benimle beraber bu bölümü de oynadığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.